Üstad duaya çok ehemmiyet veriyordu. Hususen gıyabı yapılan dualar daha makbuldür dedi. Ben senin ağzında günah işlemedim, ben de sen benim ağzımda günah işlemedin. Sen benim hakkımda yapmış olduğun dua daha makbul, benim de senin hakkında yapmış olduğum dua daha makbuldür dedi. Hatta burada bir şecere vardı. 5 metre uzunluğunda, 1 metre eninde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bu zamana kadar mübarek zatların isimleri vardı. Onlara isimler teker teker sabaha kadar dua ediyor. İsimler diyor, biz Üstad Hazretleri sabah namazına 4 saat kalarak erken kalkardı. Erken kalkar, evrakları bitirir. Bir saat dergâh ile açtığı zaman tam bir saat bağışlar şahıslara teker teker isimle bağışlardı. İsimler o zatları da mübarek ben dedi isimle teker teker dua ediyorum dedi. Hatta dedi, istikbaldeki nur talebe dua ediyorum demişti. Ustadın bir dua vakti vardı. O dua vaktinde bir saat bağış yaparken bir anahtar deliğinden bakardık, bir türlü giremez. Eğer el indirirse öyle. Hatta bir zaman demiştim benim dua vaktim var. O zaman meleke de olsa kabul etmiyor. Ona Üstad isimle dualara çok ehemmiyet veriyordu.